Ettirebiliyor. Şöyle de bir şey belirtmek istiyorum. Eğer bu yaşlardaysanız ve siz de kendinizi böyle daha aşağıda, daha kötü bir yerde gibi hissediyorsanız arkadaşlarınıza karşı, bilin ki öyle değilsiniz. Yani o yaşlarda zaten çoğumuzun aklı havada oluyor ve gerçekten yaptığımız şeylerin sonuçlarını, sorumluluklarını, getireceği sorumlulukları vesaire düşünemeyebiliyoruz. Ama emin olun, yani ileride böyle daha geniş bir çerçeveden baktığınızda çok daha iyi anlayacaksınız. O kadar değerli bir şey ki bunları yaşayabilmek bile. Çünkü hepsi sizi olacağınız kişi olmanız için ileriye taşıyor. Yani bunları yaşıyorsanız, sizi dışlayanlar vesaire varsa, geçmişte dışlanmış birisi olarak söylüyorum bunları. Kendinizi daha iyi bir yerde göreceğinize inanın. Yani her gün bunu her ne kadar zorlanıyor bile olsanız ben daima iyi olan kişi olacağım. Ben daima insanların tanıştıktan sonra daha iyi olacakları bir kişi olacağım. Hani hayatıma bu kişi girdi ve ben daha iyi birisiyim artık diyebilecekleri birisi olacağım. Ve hani bunu fark etmeyenler, benim değerimi fark etmeyenler zaten beni hak etmiyordur diye düşünmeye bakın. Yani kendinizi daima geliştirmeye odaklanın. Ve o yaşlarda dış görünüşünüzün ne olduğunun inanın bir önemi yok. Yani ileride zaten kendinizi tanıdıkça, vücudunuzu, saçınızı, yüzünüzü, cildinizi vesaire tanıdıkça zaten her şey bir bir yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Ama yani hiçbir kimse için gerçekten kendinizi kötü hissetmeyin böyle. Yani 2-3 tane gerçek arkadaşınız olsun. Bırakın diğerleri bütün okulla arkadaş olsun. Çünkü onların yanına bütün okul kalmayacak, emin olun. Sizin gerçek olan 2-3 tane arkadaşınız varsa lisede, ilkokulda, ortaokulda her neyse. O insanlar sizin yanınıza kalanlar olacak zaten. Çok insanla iletişim kurmaktan ziyade gerçek insanlarla iletişim kurmaya bakın. Kalbi temiz, dürüst, insanları küçümsemeyen, onları kendinden aşağı görmeyen kişilerle arkadaşlık kurmaya çalışın. Başkasının arkasından konuşan, başkasını gelip de sizin yanınızda küçümseyen, işte ay şunun şununa bak, bunun bununa bak deyip de size iyi arkadaşlık eden birisi varsa da bilin ki bu insan onlara yaptığını bir gün size de yapabilir. Ve arkadaşınızsa eğer bu kişi ve size değer verdiğini düşünüyorsanız fikirlerinize, ona bunun yanlış olduğunu tatlı bir dille de anlatabilirsiniz. Çünkü gerçekten kötü sonuçlara yol açabilen ve insanların psikolojisini çok ciddi derecede etkileyen bir şey bu. Bilin ki bunların hepsi sizi şekillendiren şeyler. Karakteriniz şekillenecek ve o yaşlarda nasıl bir karakter edinirseniz ileriye de bu karakteri taşıyacaksınız. O yaşlarda kötü insanlarla takılmak yerine, kötü niyetli kişilerle arkadaşlık kurmak yerine olabildiğince iyi niyetli insanlarla ve gerçek insanlarla iletişimde kalın.
Kendinizi iyi yönde şekillendirin ki yetişkinliğinize bıraktığınız miras da iyi olsun. Siz orada kendinizi dışlanmış mı hissedeceksiniz? İleride hayatınızın başka bir kısmında kalbinizin iyiliğinden dolayı sizi kucaklayacak insanlar ve bu kucaklayan insanlar da sizi siz olduğunuz için seven kişiler olacak. Buraya odaklanın ve buraya. Onun dışında şu görünüş, bu sahip olduğunuz kabuğa odaklanmayın. Çünkü bu sadece bir kabuktan ibaret. Giydiğiniz kıyafetler, ailenizin arabasının vesaire olup olmaması, yaşadığınız ev, bunlar sizin değerinizi belirleyen şeyler değil. Bunlar kesinlikle bu dünyada bizim kanmamamız gereken şeyler arasında. Emin olun yani bu bir taştan bir kürenin üzerindeyiz biz ve bu taştan kürenin üzerinde sadece bir tane yaşam hakkımız var. Sadece bir tane genç olma hakkımız var. Bir tane hayatımızı en güzel yıllarını doyasıya yaşama hakkımız var. Ve kendimizi sevmeden geçirdiğimiz her saniye bizim aleyhimize olan bir şey. Çünkü bu saniyelerin hiçbiri geri alınmayacak. Çok konuştum biliyorum ama yaşı küçük kişilerin de videolarımı izlediğini de biliyorum. Ve hani en azından bir abla tavsiyesi vermiş olayım dedim yani benden küçük olanlara. Umarım bir işinize yarar, umarım daha iyi hissetmenize ufaktan da olsa faydası olmuştur. Dava hakkında ne düşündüğünüzü lütfen aşağıda yorumlarda belirtin.